Arkadaşlar size e, birinci partta dediğim gibi buraya ne yapabilirim diye sormuştum. Acaba yorumlara yazın ki e, işte söyleyeyim, ben de orayı yapayım. Marketimiz böyle oldu biraz. İnsan yok. Burası da belediyeli zaten, market çok iyi burasının açıldığı için ya. İki tane noodle alacağım. İki tane noodle alayım. Belki ve bana. Evet aldım. Şimdi yukarıya gidebilirim. Hemen çıkayım. İnşallah. Yani ikinci kat, yani bu katta, şimdi çıktığımız katta yine eşyalarım kaybolmamıştır. Amin ya Allah'ım. Dua ediyorum. Evet, çıkmamaya çok şanslıyım. Ali'ye geldim mi? Evet, karşımda oturdum işte. Niye iki tane noodle aldın? Sen de yersin diye. Ama ben tokum yani. Ya biliyorum, yaptığımda yiyeceksin illa. Peki. Buraya böyle bir şey ekledim. Ben odama gidiyorum Leyla. İstersen gelebilirsin. Tamam. Çok uykum var, yatmak istiyorum. <sighs> Mis gibi. Evet, ben de bu poşeti koyayım. Telefonu buraya bırakayım. Noodle'ları pişireyim. Yapar. Mis gibi oldu. Hemen belki çağırmam lazım. Arkadaşlar ara verdim. Biraz yemek yedim. Karpuz işte yedim. Bu arada arkadaşlar e, bu üçüncü part çok izlenirse ya da ikinci partsa çok iyi izlenirse yani bir daha çekerim. Yani sizin izlemeniz benim için çok iyi bir gurur. Yes. Bu arada seslerden dolayı özür dilerim. O. Noodle'lar mis gibi oldu. Hemen Berk çağırmam lazım. Berk, noodle'lar pişti. Ne ara? Pişti işte, gel. Hiç evlenmek istemezdim ama maalesef çocuk istiyor yani, ama ben gizli gizli söylerken duydum. Ben istemiyorum ama çocuğun da üzülmesini istemiyorum yani Berk'in. Ah be. Bugün annemler de işte gelecek oturmaya. Sonra Berk'in anneleri. Çok üzgünüm ya. Düzgün bir şey giymem lazım. Arkadaşlar noodle'ı yerler. Hadi kalk. Berk. Yemeği yedik. Annenler gelecek. Bir de benim annemler gelecek. Hazırlanmamız lazım. Peki ben hazırlanayım. Sen sonra gelirsin.